Bazı insanlar ne bindiğin arabayı, ne cebindeki parayı, ne de oturduğun evi kıskanmazlar. Neyi kıskanırlar biliyor musun? Seni kıskanırlar, seni. Evet, her şeye rağmen o ayakta duruşunu, auranı, enerjini, yüzündeki o gülümsemeyi, ışığını ve en önemlisi menfaati için eğilmeyen o karakterini. Şener Şen'in çok sevdiğim bir sözü var, şöyle der. Menfaati için eğilenler dik duran insanları asla sevmezler. İşte bu yüzden sebepsizdir bazı nefretler. Sırf sen her şeye rağmen ayaktasın diye. Sırf onlara ihtiyacın olmuyor ve kendine yetebiliyorsun diye. Devam et böyle.